Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Nana Yaman'a aşık olduğunu artık anladı. Nana Yaman'dan kaçmaya başladı. Ama kader ağlarını örecek ve Nana ve Yaman sürekli yan yana gelecek. Yaman Nana'ya neden kaçtığını sordu. Nana ise Yaman'a çünkü ben seni dedi ve Nana sustu. Yaman Nana'dan uzak durmaya çalışıyordu. Ama şimdi Nana'nın kendisinden kaçma nedenini merak ediyor. Nedim ise İdris ile giriştiği uyuşturucu işinde sona yaklaşıyor. Yaman Nedim'in ihanet ettiğini öğrensin. Yaman Nana'yı kaçıranların İdris'in adamı olduğunu anlasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana Yaman'dan uzak duruyor. Nana Yusuf'un odasının penceresini kapatamayacak. Yaman Nana'yı görecek ve yardım etmek isteyecek. Rüzgar nedeniyle kapı kapanacak. Nana Yaman ile yalnız kalmak istemeyecek ve odadan çıkmak için acele edecek. Aksilik bu ya, Nana bu kez de kapının kulpunu bozacak. Nana Yaman'ı her gördüğünde heyecanlanıyor ve heyecandan kalbini tutuyor. Yaman Nana'nın hasta olduğunu düşünecek. Nana Yaman'a gerçekleri söylemeyecek ama Yaman Nana'nın ne hissettiğini anlamaya başlayacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.